Arkadaşlar merhabalar. 3D TYT konu anlatım matematik kitabımızda işçi problemlerinde birebir ÖSYM kısmındayız. Konu kısmıyla alakalı söyleyeceğim yerleri söyledim ki normalde aslında kısa gibi düşünüyordum ama o bile bir 36-37 dakika falan sürdü anlatması. Yani normal bir konuya göre aslında gayet uzun sürdü. Çünkü kapasite mantığı var kullanmamız gereken. Eğer direkt hani birebir ÖSYM'ye atlayayım ben buradan hallederim diyorsanız kesinlikle o ilk 14 soruya bakın arkadaşlar. Şimdi zaten konu anlatım kitabı, yani hani düzgünce hakkını verelim, işi güzelce bitirelim. Diyorum ya, bir kere uğraşalım, sağlam uğraşalım. Sonra yine o soru bankası deneme çözme mevzularına zaten girişiriz. Kanalda var zaten hepsi. Ali bir işin 1/3'ünü yaptıktan sonra aynı hızla 7 gün daha çalışarak kalan işin 1/4'ünü yapmıştır. Buna göre Ali işin tamamını bu çalışma hızıyla kaç günde yapar? Benim için soruda önemli olan kısım neresi biliyor musunuz? Ali kalan işin 1/4'ünü yapmış ve 7 günde bak. 1/3'ünü ne kadar yaptığını bilmiyoruz ama burada bakın 7 gün daha çalıştığında kalan işin 1/4'ünü yaptığını biliyoruz. O zaman kalan işin, yazayım buraya. Kalan işin 1/4'ünü 7 günde bitiriyorsa kalan işi ne kadar günde bitirir? 28 günde. Şimdi buna dikkat edelim. Gerçekten dümdüz orantıyla yapacağız. Sonra arkadaşlar bu kalan iş ne kadarlık bir iş? Tüm işin 2/3'ünü 28 günde yapıyor. O zaman tüm işi 28 çarpı 3 bölü 2'den ne yapacak arkadaşlar? 42 günde bitirecek. İşte bakın böyle bir çıkmış soru. Sadece ne yaptık? Doğru orantı. Hasan ile Hüseyin bir işi birlikte çalışarak 30 günde yapabiliyorlar. Birlikte işe başlayıp 10 gün çalıştıktan sonra Hasan işi bırakıyor. Hüseyin 32 gün daha çalışarak işi tamamlıyor. Buna göre bu işin tamamını Hüseyin tek başına kaç günde yapabilir? Hasan'ın kapasitesine A diyelim, Hüseyin'in kapasitesine U diyelim, tamam mı? Bunlar güçlerini birleştirip, kapasitelerini birleştirip işin tamamını böyle bitiriyorlar arkadaşlar 30 günde. Birlikte işe başlayıp 10 gün birlikte çalışıyorlar. U artı A kapasitesiyle. Artı Hüseyin geri kalan işi Hasan bıraktıktan sonra kendi kapasitesiyle böyle 32 çarpı U kadar bitirecek. Klasik yorumumuz neydi arkadaşlar? Kapasite ile yapılan günü çarp, böylece işi bulursun. Kapasite birinin A, öbürünün U. 30 gün çalıştılar. 10 U artı A kapasitesiyle birlikte çalıştılar ve böyle bitirdiler. O zaman 30A artı 30U Eşittir 10U artı 10A artı 32U. Buradan atalım bu tarafa, sol tarafa 20A. Burada da 42, 30 çıkarırsak 12U. 20 ile 12'yi sadeleştirdiğimizde böl 4'e 5, böl 4'e 3. O zaman A'ya arkadaşlar 3K kapasitesi, U'ya da 5K kapasitesi diyebiliriz değil mi? Çaprazlama 5 ve 3 diye yer değiştirdim. Bu bilgiler ışığında o zaman U gördüğüm yere 5K yazacağım. A gördüğüm yere 3K yazacağım. Bunlar birlikte 30 gün çalışmışlardı. Tüm iş 240K. Kimin tek başına yapmasını istiyoruz? Hüseyin'in. Hüseyin 5K'ydı. 5K çarpı T. Böylece T eşittir 48 gün geldi. İşte olay bu. Kapasite çarpı çalıştığı gün eşittir üretilen iş miktarı. Bir iş yerinde bulunan renkli yazıcı saniyede 3 sayfa, siyah beyaz yazıcı ise saniyede 4 sayfa yazıyor. Bu yazıcılarda aynı anda belge yazdırmaya başlayan Kenan, renkli yazıcının ilk 60 sayfa yazdığı anda siyah beyaz yazıcının yazması gereken 60 sayfa daha olduğunu görüyor. Yazma işlemini aynı anda tamamlayan bu yazıcılar toplam kaç sayfa yazmıştır? Aslında arkadaşlar bu bildiğiniz sayı problemi sorusu. Bak şimdi. Bu saniyede 3 sayfa. Bu saniyede 4 sayfa. O zaman 60 sayfayı ne yapar? Saniyede 3 sayfa ise 60'ı böl 3'e 20 saniyede yazar bu. 20 saniyede bu ne yapar? 1 saniyede 4 sayfa yazıyorsa 20 saniyede 20 çarpı 4 80 sayfa yazar. Ve ne demiş bize? Bunun daha artı 60 sayfası var. Şimdi hemen onu halledelim. Saniyede 4 sayfa yazıyorsa 60 bölü 4'ten 15 saniye daha çalışacak. O zaman diğeri de 15 saniye daha çalışacak. Renkli yazıcı 1 saniyede 3 sayfa çıkarıyordu. O zaman 3 çarpı 15'ten 45 sayfa çıkaracak 15 saniyede. 45 sayfa yazdı. 60 sayfa yazmıştı. O zaman şu an bu toplam 105 sayfa yazdı. Gelelim renkliden sonra siyaha. 80 yazdı. 60 daha yazması gerekiyordu. Yazdı bunları 140 sayfa. Toplamda bakın 245 sayfa yazdılar. Yani sayı problemi gibi yaptık. Hiç öyle kapasite muhabbetine bile girmedim. Çünkü her şeyi net açık kendi vermiş zaten. Saniyede ne kadar yazdığını verdikten sonra işçi problemi yorumuyla ters orantı falan yapmaya gerek yok. Bir çiçekçide çalışan Aslı ve Banu'nun bir gül ve bir papatya demetini hazırlama süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Aslı'nın hazırlama süresi gülü 2, Papatyayı 3. Banu'nun gülü hazırlama süresi 3. Papatyanın 4. Bir çiçekçi 40 gül ve 55 papatya demetinden oluşan bir sipariş aldıktan sonra Aslı gül, Banu ise papatya demetlerini hazırlamaya başlıyor. Siparişteki sayıya ilk ulaşan kişi vakit kaybetmeden arkadaşının diğer demetleri hazırlamasına yardım ediyor. Buna göre çiçekçide tüm siparişin hazırlanması kaç dakika sürer? Şimdi Aslı gülü hazırlıyor, Banu papatyayı. Normalde kim hızlı? Tabii ki Aslı. Neden? Bak şimdi. Aslı tüm şeyleri yapsa bir papatyayı 2 dakikada yaptığı için 40 papatya değil gülmüş Aslı'nınki. 40 gülü o zaman ne kadar sürede yapar? 80 dakikada. Banu'ya gel şimdi. Banu papatyanın bir tanesini 4 dakikada yapıyor. O zaman bu 55 papatyayı normalde 220 dakikada yapar. O zaman demek ki bu yavaş. Kim yardım edecek? Aslı Banu'ya yardım edecek. Yapalım o zaman. Bakın şimdi. Bunlar başladılar. 80. dakikada Aslı'nın işi bitti. Buraya not olarak yazalım. Şöyle sol alta. 80. dakikada Aslı bitirdi olayı. Ne yapacak? Banu'ya yardım edecek. Hemen kontrol edelim. Normalde bu 220 dakikada bitirecekti. O yüzden hala yapıyor. Hemen bunun 80 dakikada ne kadar papatya yaptığını görelim. Bir papatyayı 4 dakikada yapıyorsa 80 dakikada ne yapar? Süre 20 katına çıktığı için papatya da 20 katına çıkar. Demek ki bu 80 dakikada 20 papatya yaptı. Ama normalde kaç papatya vardı? 55. 20'sini bu 80 dakikalık süre zarfında yaptı ve geriye 35 papatya kaldı. 80. dakikada 35 papatya duruyor. Artık Aslı Banu'ya yardım edecek. Şimdi burası önemli. Bence sorunun yıldızı hak eden kısmı burası arkadaşlar. Papatyayı Aslı 3 dakikada yapıyor. Banu 4 dakikada yapıyor. Yani Aslı daha hızlı. Ne diyorduk? Kapasite hız zamanla ters orantılı. Bu 3 dakikaysa bunun kapasitesi 3 ile 4'ün okekine 12. O zaman bunun kapasitesi 4K'dır. Bunun kapasitesi 3K'dır. Çok önemli yorum yine. Ne söylüyorduk? İnsanlar veya işte makineler ne olursa olsun kapasiteleriyle doğru orantılı iş üretirler. O zaman Aslı 4K kapasitesiyle 4x tane papatya yapar. Banu da 3K kapasitesiyle 3x papatya yapar. Toplam 35 papatya var. Böylece 4x, 3x, 7x eşittir 35, x eşittir 5. Aslı 20 papatya yapıyor. Banu 15 papatya yapıyor. Şimdi gelelim Aslı'ya.
Bir papatyayı 3 dakikada yapıyorsa 20 papatyayı 20 çarpı 3'ten ne kadar sürede yapacak? 60 dakikada. Gerçekten Banu'ya bak. Bu da bir papatyayı 4 dakikada yapıyordu. Hakikaten bu da 60 dakika. O zaman birlikte başladılar. 80 dakikalık işi Aslı hemen kendi kısmını bitirdi. Kalan 60 dakikada Banu'ya yardım etti. İkisi birlikte 60 dakika çalışınca toplam 140 dakikada bu işi bitirdiler. Bir yumurta üretim çiftliğinde Ayhan ve Burcu yumurtaları kolilere dizme ve paketleme işlemleri yapmaktadır. Ayhan dakikada 3, Burcu ise dakikada 4 koli paketliyor, diziyor. Ayhan dakikada 6, Burcu ise dakikada 5 koli paketliyor. Ayhan bir miktar koli yumurta dizip kolileri paketlemiştir. Burcu ise bu süre boyunca 60 koli yumurta dizip paketlemiştir. Nereden yararlanacağız o zaman? Burcu'dan. Çünkü benden Ayhan'ın ne kadar yaptığını istiyor ve kritik kelimemiz bu süre zarfında. O zaman arkadaşlar süreler aynı. Biz Burcu'nun ne kadar sürede paketleme dizme yaptığını bulursak aynı sürede Ayhan da yapıyor. Yapalım o zaman. Başlayalım. Sonuçta Burcu 60 koliyi 60 bölü 4'ten 15 dakikada dizer. Sonra 1 dakikada 5 koli diziyorsa 60 bölü 5'ten 12 koliyi de ne yapacak? Paketleyecek. Paketlemiş demiş pardon. Dizmek dedik. Toplam o zaman 15, 12 daha 27 dakika. Ayhan da o zaman 27 dakika vakit ayırıyor. Yalnız burada önemli bir durumumuz var şimdi. Sonuçta yumurta sayıları aynı. Önce diziyor, sonra paketliyor. Ve arkadaşlar dizerken daha yavaş. Paketlerken daha hızlı bak. Dizerken 3 dakikada, paketlerken 6 dakikada. Ne diyoruz? Sürenin ters orantısı. O zaman arkadaşlar 2T süre bunu ayırmalı. T süre bunu ayırmalı. Niye? Hızlı yapıyor. Hemen hızlı pat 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 paketleyecek. Ama dizerken daha yavaş. Zamanının tam tersi, ters orantı yapacağız bakın. 2 bölü 3'ünü dizmeye, 1 bölü 3'ünü paketlemeye ayırıyor. O zaman 3T eşittir 27, T eşittir 9 paketlemeye ayıracak. 2T eşittir 18 dizmeye ayıracak. Yapalım, gerçekten ikisi de aynı yumurta sayısını verecek bak. 1 dakikada kaç koli diziyordu? 6 koli. O zaman 9 dakikada ne kadar dizer? 54 koli. Cevap 54. Buradan da gel sağlamasını yap. Bu 1 dakikada 3 paket diziyordu. 18 dakikada 18 çarpı 3'ten 54 paket dizecek. Gördüğünüz gibi hakikaten yumurta sayısı değişmemeliydi. Yaptığı yumurta paketi sayısı değişmemeliydi. Böylece her türlü cevabı ne kadar bulmuş olduk? 54. Böylece birebir ÖSYM kısmını bitirdik. Bence Yani bu iki sorunun ben iyi sorular olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii ki beceri temelli sorularda seviyeyi biraz daha yukarı çıkaracağız. Orada sağlam güzel sorularla uğraşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.